Maalesef bilgi eksikliğinin negatif etkisini fazlasıyla göreceğiniz bir tank olmuş. Birkaç arkadaşımız akvaryum videosuyla alakalı olarak balıklarımın çoğunluğunu kaybetmiş olabileceğimi, hatta çoktan kaybettiğimi söylüyorlardı. Yani çok fazla, tahminimden çok fazla izlendi ve çok güzel yorumlar vardı. Benimle bilgisini paylaşmaya çalışan, bana bir şeyler öğretmeye çalışan birçok yorum vardı. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama haklı olan bazı negatif yorumlar da vardı. Negatif yorumlar da benimle alakalı değil de bilgi eksikliğimle alakalıydı. Balıkların çoktan ölmüş olabileceğine ve kayıp yaşamış olabileceğime dair yorumlardı. Aradan 2 hafta, hatta 2 hafta artı bir gün geçti. Bakalım neler olmuş akvaryumda. Gelsene bir kadar. Buranın ışığını da aynı yapalım. Bu muydu?
Evet.
Şimdi aslında yorumlarınızı tamamen çok güzel bir şekilde okudum. Allah'a şükür herhangi bir kaybımız olmadı. Kaygılarınız için çok teşekkür ederim. Bu bile benim için çok güzel bir durumdu. Bunca ilgi ve muhabbetiniz. Söylediğiniz şeyleri elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Şelale aparatını yenice bugün alabildim. 2 hafta sonra maalesef anca vakit buldum. Ve hemen yorumlarınızdan yola çıkarak hava motorunu kısa kenara ekledim. Böylelikle balıklar yorulmadılar ve bazı yeni güzel şeyler aldık. Şelale aparatını, akvaryum ışığını, yeni karidesleri ve bir adet elma salyangoz aldım. Fakat bunlara ödediğim fiyatta ne kadar artıdayım ya da ne kadar eksideyim bilmiyorum. Ben genelde böyle pet shopların muhabbetine kalıp ya da her esnaf için geçerli. Alacağımı alıyorum fiyatlarına bakmadan, kurcalamadan etmeden. Yine öyle oldu. Fiyat araştırmasını sonra yaparız. Selim Hoca ile arkadaşımla birlikte akvaryumculara sadece şelale aparatına bakmaya gittik. Evet, bu kadar zaman sonra anca vakit bulup bakabildim. Fakat girdiğimiz 3-4 yerde yoktu. Bugün bir yerde şelale aparatı olmasa da elma dilim salyangoz vardı ve çok hoşuma gitti. Elma dilim ne ya? Patates değil miydi o ya? Elma salyangoz vardı ve çok hoşuma gitti. Sallanıyor kamera, dur. Dur.
Sen acıkmışsın.
Dur.
Elma dilim salyangoz.
Başka gitme.
<laughs> Tamam, o salyangozun adı belli oldu. Patates.
Aynen, patates oldu. Bir yere gitmemiz gerektiği için geri dönüşte alacağım diye söz verip çıktım oradan. Fakat şelaleyi bir türlü bulamadım aparatı. Akşama doğru bir yerde Mehmet abiydi galiba. İki oğluyla birlikte çalıştırıyorlar. Çok muhabbetli bir abi. Onda hem aparatı buldum, sağ olsun çok yardımcı oldu. Hem de baktım mavi karidesler vardı. Ondan karidesler aldım. Bir tane elma salyangozu aldım. Arada derede bunu da aldım. Bitkiler için ve balıklar için besleyici olabileceğini söylediği bir led ışıktı. Fakat hiçbir şeyin fiyatına bakmadan direkt o muhabbete güvenip orada aldım. Geri dönüp oturup böyle aklım başıma geldiğinde ki hala sıkıntı duymuyordum.
Fiyatlarına bir bakmak istedim. Çok fark varsa da üzüleceğim bir şey olmayacaktır. İlk önce buna baktım çünkü 135 lira verdim buna. En yüksek kalem buydu.
Bir şey söyleyeceğim. Onun renginin pembe olduğunun farkında mısın?
Bu pembe, pembe, mavi ve beyaz. Evet, böyle olması gerekiyormuş.
Ama hayır, pembe işaretli orada bak.
Nerede?
Orada sadece pembe işaretli.
Pembe ve beyaz.
Ha, pembe beyaz.
Aynen, karışık.
<laughs> Pembe bir akvaryum olacak.
Aynen. O an biraz fazla gibi geldi ama oturup fiyatına baktığımda en uygun 185 liraya buldum. Hatta 230 liraya kadar vardı bu. O yüzden elhamdülillah dedim. Böyle bir güvenip perçinlenmiş oldum. Şu an rahatsız etmek istemiyorum ama şöyle göstereyim. Yakınlaşabilir misin? Burada bir miktar su üstü bitkisi çiçeği, bir tane karidesler için köksüz yuva, bir tane de dikebileceğim bir ot var. 3 tane de karides var burada. Bunlara sadece bitkilere para vermedim. 3 karides için 30 lira verdim. Aparatımızı da aldım. İnşallah takarken de göstereceğim. Ve umarım sağlıklı bir şekilde takabilirim bunu. Bunu taktığım zaman o hortuma da gerek kalmayacakmış. İnşallah daha düzgün, güzel bir akvaryum olacak. Üst kapağını da açmış olacağım böylelikle. Buna da 15 lira verdik. Bunun öyle bir fiyatı yok. Evet, gelelim burada arkadaşlarımıza. Bunun bir tanesini Mehmet abiden aldım 15 liraya, küçüğünü. Sonra
Yan çevirirsen daha güzel görünür.
hani dedim ya, bir söz vermiştim. Akşam eve geri dönerken o elma patatesi, elma dilim patatesimizi aklıma geldi verdiğim söz ve geri döndüm.
Patates. <laughs> Elma dilim patates.
Bana gündüz 40 lira demişti ya da ben öyle yanlış hatırlıyorum. Durumu anlattım abi dedim böyle böyle eğlencesine. Ben Mehmet abiden aldım malzemeleri. Onda buldum şelale aparatını. Ondan da elma salyangozu aldım dedim ama sana söz verdim diye de sırf sana geri geldim dedim. Güldü, tebessüm etti. Allah iyiliğini versin dedi. 25 liraya indirdi. 25 liraya bana verdi. Öyle gülüşüp oradan da ayrıldık. Bugün toplam 220 lira harcadım bütün bu eşyalara. İnternet fiyatlarına baktığımda yaklaşık olarak en azından bir 100-120 liralık bir karım var. Yani bu kar da önemli değil ama muhabbeti güzel insanlardan temin etmiş oldum. Umarım akvaryuma yerleştirdikten sonra da kurduktan sonra da bir pişmanlık olmaz ki olacağını da düşünmüyorum inşallah. Şelale aparatını takıp bir çalıştırmayı deneyeceğim. Nasıl olacağını anlamak için eğer bir yanlışım olursa yine sizlerin yorumlarından düzeltebileceğimden eminim. Bir saattir yeni canlılarımız suyun içerisinde bekliyorlar. Onları da yavaştan indireceğiz. Fakat önce şelale aparatıyla başlayalım. Ardından da hemen şu led ışığı güzelce bir yerleştireceğiz.
İşlem tamamlandı. Hep birlikte canlı olarak göreceğiz başarıp başaramadığımı. Evet. Oldu olmasına ama yamuk duruyor ve bu beni rahatsız ediyor. Hem ses azaldı. Aslında sesin azaltmasıyla alakalı çok güzel bir yorum vardı ama ona gerek bile kalmadı şu an anladığım kadarıyla. Şu an bir hesaplama hatası yaptık. Artık motor kısa kenarda olduğu için bunu uzun kenardan takacak yerim kalmadı. Motoru uzun kenara alacağım. Artık uzun kenarda olmasının bir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Ve bunu yine uzun kenara takacağım. Peki sence düz mü bu? Her şeyimiz hazır. Işığımızı koyduk. Şelale aparatlı hava motorumuz çalışıyor. Şu an çok mutluyum nedense. Çünkü her şey güzel gidiyormuş gibi ve salyangozlarımız da eğer sağlıklı bir şekilde yaşarlarsa, o arada ışığı <laughs> değiştirmeye çalışan karım. Hem bitkilerimi hem de yeni canlılarımızı eklemeye çalışacağım. Benim canlarımı, canlı demek istemiyorum, canlarım. Bir saatten fazladır duruyorlar birlikte ve umarım bu yorumlarda görmüştüm, suyunda bir şeyler olma ihtimali oluyormuş canlıyı koyarken. Ya gitti zaten ya, of. Neyse.
Ama su taşacak. Ha.
Taşmaz taşmaz, sakin. Yani az önce ben bir etrafa taşırdım da bismillahirrahmanirrahim.
Onlar yürüyecek mi?
Evet. <laughs> O keratalar yürüyecektir, evet.
Çok korkunç.
Ne? Tövbe bismillah. Neyi korkunç.
En sevmediğim şey denizaltıdır benim o yüzden. Yani canlı ve yürüyor olacakları fikri biraz.
İşte. Korkutucu mu geliyor?
Evet.
Bir de şey üstü bitkilerimiz var.
Denizde ayağına yosun deyince çığlık atanlardanım ben genelde.
Bir saniye, şurada bir tane dikilebilecek bitkimiz var. Ben bu onu dikmek istiyorum. Yani o kadar karman çorman iş yapıyorum ki görmüyorum da nereye ne yaptığımı.
Sweat'in kolu.
Aa!
Sweat'in kolu ıslandı.
Beceriksiz. Ulan bu böyle değil ya. Zaten bu maşa, bunun kendi maşası var özel de. Dayımın oğlu bir dur ya yerinde. Yani şimdi var ya, yorumlarda kurban olduğum Allah razı olsun.
Suyun kaldırma kuvveti daha doğrusu. Dalga geçecekler.
Evet, dalga geçecekler. Haklı olarak. Yani böyle bir maşa bununla olur mu? Dur şunu bir koyayım, bu canlılar gariplerim ya. Bir de bunun içindeki bütün her şeyi salmak istiyorum. O şey karideslerin yuvası bak şu.
Tam oradan az bir çekil. Yalnız inşallah öbür karidesi ezmiyorsundur şu an.
Neredeyse çıksın arkadaş. Bu karides bir haftada iki kez kabuk değiştirdi ve biz ikisini de öldü zannettik. Bayağı arkasından ağıt dizdim ya. Ebe mübarek. Madem kabuk değiştireceğim, insan bir söyler.
Hayır bir de 3 gün ortada görünmüyor yani. Sonra çıktı fark ettik.
Kayboluyor. Tekrar tekrar yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Yani büyük ihtimalle ben sizlerin yorumlarıyla bu işi devam ettireceğim. Ve Osman abinin desteğiyle tabii bizim ilçemizdeki pet shop'un, ki bunları alarak biraz ona ihanet etmiş gibi oldum ama yapacak bir şey yok. Sabredemedim. İlk bitkimizde iki tane bitkimizde ekmiş oldum. Bu ortadaki şeyi tamamen karideslerin yuvası diye verdi ve zaten onlara bir para ödememiştim. Umarım olumsuz şeyler gerçekleşmez. O kayıpları gördüğümüz, bilgisizliğin cezasını çektiğimiz bir tank olmak yerine zamanla toparladığımız bir güzel bir ortam olur. Hadi şu ışıkları, motoru bir çalıştıralım.